Kerem Aktürkoğlu Benfica'da durdurulamıyor. Gerçekten muazzam bir performans gösteriyor Kerem. Şampiyonlar Ligi'nde çıktığı ilk üç maçta üç gole imza atmıştı. Onunla birlikte ligde de durdurulamayan bir performans gösteriyor ve açıkçası ben beklentilerimin de üstünde gelen Kerem Aktürkoğlu'na bir tebrik podcast'i kaydetmek istedim sonunda. Çünkü geçtiğimiz sezondan beri biliyorsunuz Galatasaray taraftarının büyük bir tepkisiyle karşı karşıyaydı. Zaman zaman milli takımda ya da Şampiyonlar Ligi'ndeki maçlarda da kaçırdığı pozisyonlarla çokça eleştiriliyordu. Ancak şu anda herkesin sevgilisi konumuna gelmiş durumda Kerem Aktürkoğlu. Biraz olumsuz söyleyeceğim bir iki şey de var aslında. Onlarla birlikte enteresan bir sohbet olsun istiyorum. Siz beğeni butonuna basarken ben de başlıyorum. Biliyorsunuz bu sezona girerken Trendyol Süper Lig'de ilk üç maçta iki gol iki asist yaptı ki aslında geçtiğimiz sezonki moral bozukluklarından sonra böyle bir performans beklenmiyordu. Hatta sezon başında bir maçta biliyorsunuz işte devre arasında oyundan alındığı için küfürler yardırdığı yönünde bir haber de çıkmıştı. Bu herhalde Galatasaray yönetiminin ya bir nevi mobbing uygulamasına maruz kaldığını düşünüyorum ben orada. Çünkü oyuncu gitsin diye bir baskı da vardı. İşte mutsuzluk vardı ve hani satmaya çalışıyorlardı Rusya'ya. O yüzden de böyle bir haber uçuruldu gibi, içeriden çıktı gibi yorumlar da vardı. O, o kısmını tabii ki bilemiyorum. Yani Galatasaray yönetimi mi sızdırdı, kim sızdırdı kısmını tabii ki bilemiyorum. Ama bu kadar iyi bir performans gösterirken ki Okan Buruk da söyledi biz takımda tutmak istiyorduk diye, takımda tutulmak isteniyorken neden böyle bir duruma geldi anlaması çok da kolay değil benim tarafımdan. Zaten dediğim gibi lige de fırtına gibi başlamıştı. üç maç, iki gol, iki asist ve sonrasında Benfica'ya bir anda sürpriz bir transfer oldu. Portekiz Ligi'nde transferin son gününde. Şampiyonlar Ligi elemelerinde de bir asist yaptıktan sonra Young Boys maçlarında gitti Benfica'ya ve Şampiyonlar Ligi'nde tam üç maçta üç gol. Her maç gol atmayı başardı. Şu ana kadar herhalde üç maç üst üste gol atan herhalde Burak Yılmaz falan vardır sadece Türk oyuncu olarak. Onun rekorlarını alt üst edecek gibi gidiyor. Böyle <laughs> devam ederse Burak Yılmaz'ın attığı gol sayısını bile geçebilir. Tabii Benfica'nın ne kadar ilerleyeceğiyle de ilgili bir durum bu ama gerçekten inanılmaz bir istatistik yakaladı. Hani goller de tamam, bazı pozisyonlarda gerçekten e, doğru pozisyon almasıyla çok fazla gol atıyor ama bazen de etkili olduğu dakikalarda görüyoruz. E, şu anda mesela Kenan Yıldız'ın da formu çok yüksek. O da bir sol kanat oyuncusu. Kerem de aynı şekilde. Ama burada Kerem'in farkı birazcık daha pozisyon bilgisi ve doğru yerde bulunma durumu. Yani golü kokluyor resmen ve oraya kendini ışınlıyor. <laughs> Ve topun nereye düşeceğini bilerek harika bir şekilde bitiriyor. Çok da zor goller atmasa da bir anda ortaya çıkıyor ve golünü atıyor ki son Rio Ave maçına da hat-trick yaparken gollere bakarsanız böyle inanılmaz zor goller yok gibi diyeceksiniz ama her seferinde doğru anda doğru yerde olması onun en büyük farkı oluyor. Zaten sihrini, Harry Potter sihrini de o şekilde konuşturuyor. Portekiz Ligi'nde dört maçta beş gol iki asiste çıkmış durumda. Şampiyonlar Ligi'nde üç gol demiştik. Etti sekiz, Süper Lig'de iki golü var on. Aynı zamanda Uluslar Ligi'nde dört tane gol attı biliyorsunuz. Şu ana kadar bu on dört golle birlikte de yani herhalde Avrupa'nın en golcü oyuncularından bir tanesi konumunda ki onun yanında asistleri de var. Toplamda dört tane de hatta beş tane de asisti var Şampiyonlar Ligi elemeleriyle birlikte. on dört gol beş asist gerçekten çok absürt bir sayı. Yani çıktığı maçtan fazla gol katkısı vermiş durumda şu ana kadar Kerem Aktürkoğlu. Umarım bu başarılar devam eder. Şu anda hani mesela Ballon d'Or konusu yeni geçti. Kerem eğer bu <laughs> performansını düzenli sürdürürse, yani sezonu atıyorum otuz beş gol on beş asist falan gibi bir sayıyla bitirirse Ballon d'Or'un en büyük adaylarından biri olacaktır. Tabii ki Portekiz Ligi'nde olduğu için kazanma şansı yok denecek kadar az ki Gyökeres geçen saçma sapan istatistiklere ulaştı ama aday listesinde yoktu biliyorsunuz. Yani Kerem'in burada milli takımla da iyi performans göstermeye devam etmesi ve özellikle Şampiyonlar Ligi'nde on gol barajını aşması onu farklı bir noktaya getirebilir. Yani en azından önümüzdeki sene Hakan'la birlikte iki Türk adayımız olması açısından bence çok büyük bir emeği olabilir diye düşünüyorum. E bu arada Kerem'le ilgili saha dışına yönelik de bir şeyler söylemek istiyorum. Yani Kerem'in genel olarak işte sosyal durumlara, işte siyasi konulara vesaire nasıl ilgisi olduğunu biliyoruz. Mesela İsrail'e yönelik bir paylaşım yaptı geçen gün. Filistin e, konusunda daha doğrusu. Bir yıldır burada bir katliam e, sürüyor ve işte sessiz kalmayacağız falan gibi bir story paylaşımı yaptı. Benim burada bir eleştirim var. Ülkesinde bu kadar fazla olay yaşanmışken son iki haftada işte terör olayı oldu, bebek cinayetleri oldu, kadın cinayetleri oldu, saçma sapan bir sürü olay yaşadık. Bunların hiçbirine yönelik bir tweet ya da bir paylaşım ben açıkçası görmedim. Göreniniz varsa lütfen yazın yorumda. Özür dilerim öyleyse de. Ama ben görmedim. Ve görmedikten sonra, bunlara dair bir paylaşım görmedikten sonra tutup da bize uzak olan İsrail-Filistin savaşına yönelik sadece bir paylaşım yapması birazcık e, beni o anlamda e, hafif soğuttu diyeyim Kerem'den. Eminim o da çok canı yanıyordur. Türkiye'deki olaylarla ilgili de canı yanıyordur. Ama belki Türkiye'de bir yerlerden, başka kesimlerden tepki çekmeyi istemiyor. Bilmiyorum. E, o konuda bence kariyer yönetimini, sosyal medya iletişim yönetimini daha iyi yaparsa onun için de daha sağlıklı olur. Çünkü kendi imajını çok güzel yarattı. Harry Potter olarak yurt dışında şu anda herkesin sevdiği sempatik bir futbolcu haline gelmeyi başardı. Milli takımda da aynı şekilde o imajını daha güzel sürdürmek istiyorsa ya bence ideali ya hiç girmemektir bu konulara ya da girecekseniz kendi ülkenizi her zaman en öne koymaktır diye düşünüyorum. Umuyorum o konuda da bir sıkıntısı olmaz. Şu anda saha dışı demişken Orkun'la ve Zeki Amdouni ile çok güzel bir ilişkisi olduğunu biliyoruz. Üçün Türkçe konuşmasının Benfica'da ona da iyi geldiğini biliyoruz. O yüzden performansı bence artarak devam edecektir. Kendisine başarılar diliyorum. Umarım çok daha iyi yerlere gelecek. Önümüzdeki yıl Ballon d'Or adayı da olacak. Ve biz de onu gururla buradan izleyip alkışlamaya devam edeceğiz. Sizce Kerem sezonu kaç golle bitirir? Aşağıda yazıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.